Merhaba arkadaşlar.
Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Ozmo, Ozmo, Ozmo!
Az kalsın gecikiyordum. Evet, Japonya macerası için hazır mısınız?
Hazırız.
Onlar hazırsa biz de hazırız, değil mi Kemgolar?
Ben bu kıyafetleri çok sevdim.
Ben tam alışamadım.
Bunların adı kimono çocuklar. Japonların geleneksel kıyafeti.
Hadi bahçeyi dolaşalım.
Bu park çok büyük. Her yerini nasıl gezeceğiz?
Benim bir fikrim var.
Bu hareketin adı ojigi. Japonların selamlaşmak ve birbirlerine saygılarını göstermek için yaptığı hareket.
Arkadaşlar, siz daha önce Japonya'ya geldiniz mi? Bunları nereden biliyorsunuz?
Hayır Ozmo, sadece gezi öncesi biraz araştırma yaptık.
Binin bakalım, binin. Acaba ne kadar gidebileceksiniz? <laughs>
<gasps> Ne kadar güzel ağaçlar.
Bunlar kiraz ağacı. Japonya'da sakura deniyor. Mart sonu çiçek açarlar. Japonlar için bu ağaçlar çok önemli. Baharın gelişini sakuralar açınca kutluyorlar.
Hı? Çoktan batmaları gerekiyordu. Kemgolar, neden batmıyor bunlar? Batsınlar! Kemgolar! Kime diyorum? Ne? Yanlış tekneyi mi deldiniz?
Zeyno bak! Bu araştırma yaparken gördüğümüz eve benziyor. Geleneksel Japon evi.
İmdat! İmdat, ben yüzme bilmiyorum. Aa! Jandarma! İmdat! Polis! Polis imdat! Yardım edin Japonlar!
Arigato.
Arigato ne demek anne?
Teşekkür ederim demek.
Japon kültürü gerçekten çok ilginç Ozmo. Japon yemekleri mesela. Yemek demişken ben çok acıktım.
Çatal bıçak yok mu?
Hayır Ozmo, Japonlar yemeklerini bu çubuklarla yiyorlar. Chopstick deniyor bunlara.
İyi ama bunu nasıl tutacağım?
<laughs> Bak Can, şöyle üç parmağınla tutacaksın. İşte böyle.
Hazır mısınız? Birazdan sushi geliyor.
<laughs> Bakalım bu suşileri yiyince ne halde olacaksınız? Bir bakayım.
Bu sos çok acı. Aa, yandım. Oh, biraz daha sürelim bakalım. Oh, soldaki bizim tabağımız Kemgolar, tamam mı? Sakın unutmayın. Soldaki. Şu bizimki. Soldaki. Birazdan hepsinin ağzı yanacak.
İşte sushi geldi.
Yanındaki bu yeşil sos da ne?
Wasabi deniyor ona Ozmo. Dikkat et, çok acı.
Çok sevdim.
Ben de çok sevdim.
Yeteri kadar koymadık mı acaba? Neden hala yanmadılar? Gerçekten o kadar güzel mi ya? Ay, karnım da çok acıktı. Birazcık yesem mi? Bir tadına bakıvereyim. İmdat! İmdat!
O da neydi öyle?
Sanırım biri wasabi'yi çok kaçırmış. Bir gezimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Yandım! Yandım! Ah, arigato! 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 Yandım atto! Arigato!